Bugünkü videomuzda son yılların en çarpıcı, en ilginç askeri keşiflerinden bahsedeceğiz. Şaşırtıcı bir şekilde keşfedilen bu askeri eşya ve mühimmatlar geçmişteki savaşlar hakkında önemli ipuçları vermekte. Bu önemli buluşlara geçmeden önce ise videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rusya'nın Sankt Petersburg kenti yakınlarındaki Katerina Sarayı'nda bulunan altın ve mücevherlerle bezeli amber odası bin dokuz yüz kırk bir yılında sarayı işgal eden Naziler tarafından parçalanarak çalınmıştır. Naziler odanın parçalarını trenle şu anda Kaliningrad şehri sınırları içerisinde bulunan Königsberg Kalesi'ne götürmüş. Ancak bin dokuz yüz kırk beş yılında hava saldırıları bu bölgeyi yerle bir edince amber odasının paha biçilemez panelleri ortadan kaybolmuş ve şimdiye dek de odanın akıbeti öğrenilememiştir. Fakat emekli bir Alman amber odasının izini bulduğunu öne sürmüş. Bu önemli odanın Polonya'da Rusya'ya yakın bir sığınakta olduğunu ileri süren adam iddiaları ise kanıtlayamamış. Günümüzde hala dünyanın sekizinci harikası olarak kabul edilen bu yeri bulmak için de çalışmalar sürmekte. Rusya'da yaşayan bir adam arka bahçesinde tuvalet inşa etmek için toprağı kazmış ve metal bir kutuyla karşılaşmış. Adam metal kutunun değerli olabileceğini düşünerek hemen yetkililere haber vermiş ve olay yerine askerler gelmiştir. Rus askerleri kutuyu açtıktan sonra Nazi askerlerine ait olduğunu düşündükleri birçok kişisel eşya bulmuşlar. Fakat kutudaki her şey kıyafetlerden ibaret değilmiş. Nazi Almanyası döneminde kullanılan bir para, oldukça iyi bir şekilde muhafaza edilmiş iki adet puro, iki şişe Jamaica romu, bir generale ait olduğu düşünülen üniforma ve şapka. Ancak Rus personellerin buldukları bu kutu ve içerisinden çıkanlarla ilgili ortalıkta birçok spekülasyon dolaşmakta. Birçok kişiye göre bu kutudan çıkan eşyaların bu kadar iyi ve bozulmamış durumda olması şüpheli. Birileri kutunun içerisine sonradan yerleştirdikleri sahte şeylerle piyasada daha fazla para kazanmak derdinde olabilir. Sonuçta kutuyu bulanlar orijinal şeylerle sahteleri karıştırarak bu kutudan daha fazla para kazanmayı düşünmüş olabilirler. Sırada İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir sığınak var ve bu sığınakta şans eseri bulunmuş. Londra'daki Clapham South Metro istasyonunun altında bulunan İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma sığınak o yıllara ışık tutmakta. on adet yapılmak üzere yola çıkan ancak sekizi tamamlanabilen yeraltı sığınakları İkinci Dünya Savaşı sırasında Londra metrosunun altına bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz kırk iki yılları arasında inşa edilmiş.
Clapham Saat Tüneli sığınağı da bunlardan bir tanesi. Yerin otuz yedi metre altına inşa edilen bu yer sekiz bin kişi kapasiteli. Clapham istasyonunun altında bulunan tünellerin yatakhaneleri, işçi olarak ülkeye gelen göçmenlerin geçici konaklamaları ve iş bulma hizmetleri için de kullanılmış. Daha sonraki yıllarda tünellerin bir kısmı çeşitli depolama işlevlerine hizmet etmiş. Günümüzde ise bu önemli sığınağın ziyaretçilere açılması planlanmakta. Alman ordusunun savunması Norveç'ten Fransa'nın İspanya ile buluştuğu sınıra kadar uzanmakta. Geçtiğimiz günlerde ise Hollanda kıyılarında o yıllarda kullanılan bir dizi sığınak bulunmuş. Yaklaşık dört metre kalınlığındaki duvarlara sahip bu çok gizli sığınaklar yüz seksen askerin kalabileceği kapasitede inşa edilmiş. Bu sığınaklardan en dikkat çekeni ise üç katlı en büyük Alman yapımı olan bu sığınaktır. Bu sıra dışı sığınağın inşaatındaysa yedi bin beş yüz metreküp beton kullanılmış. Savaş sonrası bir süre açık kalan sığınaklar tarihler bin dokuz yüz yetmiş yılını gösterdiğinde tamamen kapatılmış ve kendi kaderlerine terk edilmiş. Bu sığınaklardan bir kısmı ise Belçika'da bulunan Açık Hava Müzesi'nde sergilenmekte. Eğer ki bir gün yolunuz düşerse mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere ile Almanya arasında sıcak çatışmalar yaşanmış. Bir ada ülkesi olan İngiltere ise açık kıyılarını düşman işgallerinden korumak için kendince ilginç yollara başvurmuş. Bu savunma hattı taktiklerinden biri ise iki bin on beş yılında şans eseri ortaya çıkmıştır. İngiltere'nin güney kıyısındaki hava koşullarının neden olduğu erozyon, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan bazı hayati kıyı savunma yapılarını ortaya çıkarmış. New Forest bölgesinde Barton-on-Sea'den Milford-on-Sea'ye kadar İngiliz kıyı şeridinin üç millik bir kısmı açığa çıkmış. Bu savunma tümü deniz dibinden çıkan beton yapıların yanı sıra dikenli tel rulolarıyla iç içe geçmiş geniş bir metal direk alanını ve beton direkleri içermekte. Savaş bittikten sonra ise bu savunma hattı çürümeye terk edilip unutulmuş. Ta ki doğa tekrar onu bize hatırlatana kadar. Videomuzun sonuna geldik. Bu askeri keşiflerle ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.